Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Palio, işte ne derseniz bununla ilgili bir eğitim videosu çekeceğiz. Sesim biraz kötü geliyor olabilir.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Rüzgar var burada. Çok fazla rüzgar var. Eğitim videosu istemişsiniz. Araç nasıl kullanılır? Biz de şu an neredeyiz? Bilecik'te sürücü kursunda işte eğitim verildiği yerdeyiz. Böyle park aracı şöyle arkadaşlar göstereyim. Şöyle işte park geri geri gidiş falan filan.
Park.
Biz de böyle bir sınav öncesi hani hazırlık tarzında bu videoyu izleyip sınava hazırlanabilirsiniz.
Sınavda burada şey yapıyorsunuz.
Zaten içeriden çekim yapacağız. Yanımızda bugün tabii her zamanki gibi kanalımızın ortağı <laughs> V12 var. Öyle bir bu tarz bir içerik olsun. Aracımızdan bahsedelim. Aracı zaten herkes artık öğrendi. 1.4 benzinli. Fiat Palio.
O zaman başlayalım Barış.
Yani yavaştan bir önce araç kaldırışı falan gösterelim. Ondan sonra sırayla park ediş, geri park, iki duvar arasına park ediş, ondan sonra geri geri geliş. Bu tarz şeylerle devam edelim. Arkadaşlara yardımcı olmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın içindeyiz. Önce araç kullanmadan önce yapmamız gerekenlerden bahsedelim. Araç kullanmadan önce ilk şu direksiyona oturduğunuz anda arkadaşlar aynaları kontrol edeceksiniz. Sol ayna, sağ ayna. Baktıktan sonra dikiz aynamızı ayarlayacağız. Şu şekilde kendinize göre ayarladıktan sonra tabii ki kemerimizi takacağız. Normalde her zaman takarım ben bu kemeri.
Yani.
<laughs> Kemersiz araç kullanmayı çok tercih etmiyoruz arkadaşlar. Kemer önemli. Kemerimizi bağladıktan sonra arkadaşlar, yani herkeste olan bir şey var. İlk başta karşıdan gelen arabadan bir korkuyorlar. Ama zaten Türkiye şartlarında yani çoğu yolda şerit var. Şerite göre kendinizi takip ettiğiniz zaman yani karşıdaki aracın gideceği yön belli, geleceği yön belli. Yani o yüzden yani genelde şeylerden korkuyorlar kardeşim. Tır falan geldiği zaman insan böyle bir hani içine bir ürperti oluyor falan diyorlar.
Tabii tabii.
Ya ilk başlarda ben de ehliyeti yeni aldığım zaman bana da oluyordu aynıları. Yalan yok. Yani tır geldiği zaman falan.
Ben yoldan kaçıyordum ben.
Ama şu anda rahatlıktım yani. Yoldan kaçmak değil de yani içinden bir hani değecek mi, değdi mi? Yani gerçekten şu direksiyonu kendi kendine bıraktığınız zaman, akışını saldığınız zaman yani yolda giderken yani kaza yapma oranı çok düşük. Yani kendi hatanız olmadığı sürece kaza yapmıyorsunuz zaten. O şekilde. Yani zaten araçta şu şekilde 5 vitesimiz var. Şu 1. Zaten üstünde her aracın bir işareti oluyor. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde. Şöyle yaptığın zaman 2'ye, şu şekilde yaptığın zaman 3'e giriyor. Şöyle mesela bazı arkadaşlar da şey sorunu oluyor. Mesela 1'e attıktan sonra 2'ye alıyor arabayı. 3'e atamadığını söylüyor. 5'e attığını falan söylüyor. Arkadaşlar bunun için ben şöyle bir taktik veriyorum size. 1'e attık değil mi? 2'ye çektik. 2'den sonra bir boş yapıp hani arabayı boşa getirip 3'e atarsanız direkt karşıya daha kolay olur sizin için. Yani bu bilgi çok önemli bence. Yani arkadaşlara zaten eğitim kurslarında ben böyle incelikle anlattıklarını düşünmüyorum. Çünkü ben de eğitim kursu aldım.
Ama yani açıkçası çok bir şey öğrendim mi öğrenmedim. Daha önceden bildiğim bilgiler sayesinde.
Ama şöyle bir şey var. Rampada o hareketleri yapsınlar mı yapmasın mı?
Ya rampada yani zaten mesela vitesi normalde 3000 devirlerde falan değiştirdiğimiz zaman o hareketleri yapamazsın.
Seri olmak lazım ya.
Ama bu vitesi araba biraz bağırdığı zaman 4000 devirlere geldiği zaman zaten sen onu şu hareket, yani şu hareket ne kadar devri düşürebilir ki yani? 2'ye attım, boşa gittin 3'ü. Devre en fazla bir devir düşer aşağıya. Yani çok fazla etkisi olmaz. Onun için bu şekilde rahat bir şekilde değiştirebilirsiniz. Yani vitesi bir de şu şekilde şöyle şöyle değiştirmeye de gerek yok. Şu şekilde debriyaja tam bastığınız anda zaten yay gibi kayıyor.
Aynen öyle.
Kendi kendine gidiyor. Arkadaşlar da ders alıyorlar ama bence benden ders almaları lazım. Ücretsiz şekilde ders veririz <laughs> herkese. Şu şekilde aracımıza bindikten sonra arkadaşlar şimdi çalıştırma aşamasına geçelim.
Barış sürücü kursu mu?
Arkadaşlar aracı şu şekilde açıyoruz. Burada aracımız biraz ısınıyor. Beyinler falan şu şekilde bize 3 lamba yanıyor. Normalde dizel arabalarda falan motor ısıtma, anahtar soketleri falan amblemleri de çıkıyor. Bizde o şekil yok. Vitesi boşa alıyoruz arkadaşlar. Ayağımız debriyajda, bir ayağımız frende.
Ama debriyajları bir önce anlatır mısın Barış?
Aracımızı çalıştırıyoruz.
Onu.
Debriyajları araç kullanırken anlatacağım. Şu şekilde aracımızı çalıştırdıktan sonra bırakıyoruz kendi haline. Aracımız çalışıyor şu an arkadaşlar. Yani şu an araç çalışır bir vaziyette. El freni kalkık bir şekilde duruyor. Arkadaşlar yapmamız gereken araç kaldırışlarında en önemli olan nokta debriyajdan ayağımızı çekerken gaza basıyoruz. Yani çekerken gaza basıyoruz dediğimiz zaman herkes diyor ya nasıl hemen onu çekeceğiz hemen gaza basacağız. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ayağımız frende. Yani illa frenden bırakıp da gaza basmanıza gerek yok. Yani ayağım frende, debriyajı biraz salıyorum. O boşluğunu alıyorum debriyajı. Bak araba gitmek istiyor şu anda. Şey yapıyor. Rölantide. Gerçi vitesi bir atmadık da. Bir attım şu an vitesi. Bak debriyajdan ayağımı çekerken araba böyle bir baygınlık geçiriyor gidemediği için. Çünkü el freni çekik. Ayağımı çekiyorum frenden. Bakın zaten burası düz bir yer olduğu için biz bunu bayırda da deneyeceğiz. Düz bir yer olduğu için araba geri geri gitmiyor.
El freni çekin.
El freni çekiyorum. Araba hafif geri gidiyor. Gitsin, sorun değil. Gaz veriyorum arkadaşlar biraz. Bakın gaz veriyorum. Dinliyorsunuz değil mi sesi? Debriyajdan ayağımı ondan sonra çekiyorum bak. Hiç araba kalmadı, gitmedi.
Sonra araba gitti.
Böyle bir derdimiz yok. Ama bazı kurslarda şöyle anlatıyor. Diyor ki vitesi 1'e taktın. Debriyajdan ayağını çekerken gaza basacaksın. Ya bunu herkes yapamaz. Adam daha yeni öğreniyor zaten. Bunu nasıl anlatıyorsun ki sen bu adama? Yani böyle bir sıkıntı var. Bu arkadaşlar buraya mı geliyor? Yok, gelmiyorlar. Bir tur daha atıyorlar. Yani debriyajdan ayağını çekerken gaza bas diyor. Adam nasıl şu hareketi nasıl yapsın yani? Adam daha yeni öğreniyor. Arkadaşlar ben size basit ve kısa yöntemini anlatıyorum. Ayağım frende. Debriyajdan biraz ayağımı çekiyorum. Biraz salıyorum. Arabayı stop etmeyecek kadar. Bak görüyor musun? Sesi duyuyor musun? Bir titreme geliyor arabaya.
Evet. Onlar ayak ritmini gösterebilme şansın var mı Barış?
Bak bıraktığım zaman göstereceğim. Bıraktığım zaman gaza bastığım anda araç gitmeye başlıyor.
Ya bunu yapabilirsiniz. Yarım debriyaj olayı, yarım debriyaj olayı. Ama bu biraz debriyaja zararlı. Ama benim yöntemim şu arkadaşlar. İlk öğrendiğim zaman da ben bu yöntemi kullandım. Kendim bulmuş olabilirim bu yöntemi de. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ya herkes yapıyordur belki de.
Bana da öğrettiğinde ben de bu sürücü kursuna gittiğimde bunu öğrenmiştim.
Yani debriyajdan salıyorum arkadaşlar ayağımı. Frenden çekerken gaza basıyorum. Gaza basarken araba geri gitsin ya. Arkamda bir şey yok. Olmadığı sürece sıkıntı yok. Geri gitsin. Gaza basıyorum. Ayağımı sonra debriyajdan yavaşça çekiyorum. Bitti bu kadar. Geri geri gelmeyi de göstereyim. Ondan sonra ayağımın hareketlerimi göstereyim. Geri gelirken arkadaşlar vitesi geriye takıyoruz. Vites ne olmuş lan? Vitesi geriye takıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde önünde arkanda bir şey yok mu? Aynalarını kontrol ediyorsun. Sağını, solunu ve dikiz aynanı. Ama geri geri giderken genellikle dikiz aynasını takip etmiyoruz. Çünkü sağında solunda olan şeyleri göremiyorsun. Dikiz aynandan sadece tam arkanı görebiliyorsun. Önce dikiz aynasına bakarsın. Arkan boş mu? Sonra sağ ayna ve sol ayna. Baka baka geri gelirsin. Bunun kuralı budur. Yani bazı arkadaşlar şu şekilde falan gelmeye çalışıyor. Gerek yok. Yani 2 saat böyle belimi kırmaya gerek yok. Aynalar zaten bana gösteriyor. Yine aynı taktik arkadaşlar. Gaz veriyorum arabaya. Debriyajdan ayağımı çekiyorum. Vites geçmemiş. Sıkıntı yok. Böyle şeyler herkesin başına gelebilir. O yüzden rahat olacaksın. Araba kullanırken en önemli nokta soğukkanlı ve rahat olmak. Gaz veriyorum, debriyajdan ayağımı çekiyorum. Bakın önce debriyajdan ayağımı çekmiyorum. Önce gaz veriyorum. Bitti. Geri geri geliyorum. Aynalarımı kontrol ederek düzenli bir şekilde geri geliyorum. Arabanızın en son düzlüğünü nasıl kontrol edersiniz? Karşıya bakarak. Ben böyle anlıyorum yani. Karşıya bakıyorum, arabam düz mü? Düz. Bitti. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar yakın çekim ayaklarımı göstereyim.
Buyur.
Alayım şöyle kamerayı. Gözüküyor mu bilmiyorum. Aynen gözüküyor. Arkadaşlar frende ayağım. Ayağım frende görüyorsunuz. Frende ayağımı çekiyorum. Araç şu an geri geri gitmiyor. Bakın gaz veriyorum. Gaza basıyorum. Debriyajdan ayağımı çekiyorum ve araç ilerliyor. Bu kadar.
Bazı arkadaşlar şey dedi.
Yani bazı arkadaşlar şu.
Debriyaj, fren gazı da bilmiyor. Onlara da hepsini tanıt bence.
Debriyaj fren gazı bilmiyorsa arkadaş kursa yazamasın. Şu sol ayağım, yani şu sol oynattığım ayağım debriyaj. Ortadaki fren, sağdaki gaz. Arkadaşlar şunu şimdi tekrar gösteriyorum. Ayağım frende. Frenden ayağımı çekiyorum. Gaza basıyorum. Bak arabanın sesini duyuyorsunuz zaten. Debriyajdan ayağımı çekiyorum. Aynalarımı kontrol ederek geri geri geliyorum. Bu kadar. Yani bu kadar basit bir yöntem.
O zaman
Şunlar arkadaşlar araç içindeki şeylerden bahsedeyim. Bu sinyal. Sağ sinyal. Şu aşağı doğru bastırılan sol sinyal. Yani sola dönerken sol. Şu direksiyonu çevirirken sola bunu çevirdiğin zaman sol sinyal oluyor. Aracımızın farları buradan yanıyor. Şu şekilde ilk de şeyler yanıyor. Neydi lan onun adı? Adını unuttum. Parklar. Park lambaları <laughs> yanıyor, hatırladım. İkinci çevirdiğinizde normal lambalarımız yanıyor. Kendinize doğru çektiğinizde uzunlar yanıyor. Bıraktığınızda sönüyor. Tam yakmak istiyorsanız aşağı ileri ittiriyorsunuz. Şuradan sileceklerimiz çalışıyor. Arka silecek.
Gözükmüyor tabii. Yani şöyle şekilde gözüküyor. Şöyle normal sileceklerimiz çalışıyor. Yine şu kolda her şey. Teyip, klimamız. Yani bu klima. Klimanın işaretlerinin üstündeki anlamları bilmeyenler de olabilir. Şu arkadaşlar, şu işaret, şu işaret, şu. Şu işaret görüyorsunuz değil mi? Şu işaret ön cama veriyor. Yani şuradaki havalandırmalara veriyor havayı. Şu hem ayaklara veriyor hem yukarıya veriyor. Şu hem şuradan veriyor. Yani bize veriyor. Hem ayaklara veriyor. Şu da sadece bu üstten veriyor. Şu taraf sıcak, bu taraf soğuk. Bu fan ayarı 1, 2, 3 şeklinde en yüksek. 2 daha orta, 1 daha az seviye. Bu da 0'a geçti zaten. Bu da dışarıdan alınan havayı gösteriyor ve aracın içindeki havanın dönmesi gerektiğini gösteriyor. Bunlar zaten cam indir kaldır. Standart. Şunlar aynı ayarları.
Her arabada aynı değil tabii canım.
Yani her arabada aynı ayarları bazen otomatik oluyor. Biz kendi aracımızdan bahsediyoruz. Bu şekilde. V12'nin de ehliyeti var.
Benim ehliyeti bu arada almam gerçekten sağlayan Barış'tı. Bu taktiği öğrettikten sonra ehliyeti çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Ben ehliyet kursuna gittiğim zaman bana araba sürmeyi biliyor musun dediler. E işte dedim. Gittim. Adam direkt bana çarşıda verdi. Barış'ın taktiğiyle direkt ilk gidişimde çarşıda kullanmaya başladım. Gerçekten bu taktik işe yarıyor.
Yani arkadaşlar ben gerek yok. Debriyajdan ayağını çekerken gaza basman lazım. Araba geri kaçar, istop eder. Bu muhabbetlere girmeye hiç gerek yok. Yani debriyajdan ayağını çekerken yani çekmene gerek yok. Gaz ver, araba biraz bağırsın. Yani biraz şu devir yükselsin. Bak, görüyorsun değil mi? Bağırsın. Bağırdıktan sonra yani debriyajdan ayağını çek, zaten araba gidiyor. Bağırmasa arabanın kimseye bir zararı yok. Ne yapalım arkadaşlar, şimdi park gösterelim. Video çok uzun oluyor. Park gösterelim. Parktan sonra bir geri park. İki duba arası park deyip videomuzu artık sonlandıralım. Şöyle ben 2'ye teslim edeyim. Şu şekilde arkadaşlar, yine aynı şekilde alışmışım artık, sürekli arabayı öyle kaldırıyorum. Normalde diğer türlü de kaldırabiliyorum. Ama alıştığım için böyle park yerinde daha önce arkadaşlar da var. Bu parklarda aslında çizgi çekmişler. Bak kırmızı çizgiyi arkadaşlar belki göremiyordur. Dubaların yanında kırmızı bir çizgi var. Arkadaşlar ona gerek yok.
Ben hepsini göstereceğim şimdi.
Dubanın yanına geldiğimiz zaman şu duba var ya sağımızdaki. Yani bunu bir araba olarak düşünün. Sağdaki dubayı. Araba olarak düşünün, aynen.
Şurada.
Sol arka tekerin ya sağ arka tekerin şu dubaya denk geldiği anda arkadaşlar. Denk geldiği anda sağ yapıyoruz. Tam sağ. Tam sağ yapıp geliyoruz aynamıza bakarak. Aynamıza baktıktan sonra tam sol yapıyoruz. Ve arkadaşlar parkımız başarılı bir şekilde gerçekleşiyor.
Biraz daha gelip şöyle düzeltebilirsiniz önünü tabii ki de. Şu şekilde toparlayarak ve gördünüz arkadaşlar, tam hizadayım. Yani hiç zorlanmadan. Taktik şu, onda da taktik şu. Şu duba, yani araba olarak düşünün. Şu araba, önümüzdeki arabanın arkası, yani benzin kapağı gibi düşünün. Benzin kapağı bizim sağ arka tekerimize denk gelecek. Sağ yanaşıyorsun, sola yanaşıyorsun, sol arka tekere denk gelecek. Yani bu kadar basit şeyleri insanlara çok zor şekilde anlatıyorlar. Biz buradan çıkalım.
Sen kısaca mantığını öğrettin. Çünkü her ehliyet kursunda bir hileler, bir işaretler oluyor.
Aynen. Şu şekilde hile file hurda yok. Ben her yerde, yani sadece burada değil, her yerde, çarşıda, park yerinde, ne bileyim neresi aklınıza geliyorsa park etme yöntemini anlattım size.
Hoca azarlıyor bu arada çocukları.
<laughs> Yapamıyorlar demek ki.
<laughs>
Şu şekilde geldik arkadaşlar, yanaştık. Dışarıdan bir çek arkadaşlara. Dışarıdan da görsünler.
Tabii.
Tekeri çek. Benim tekeri
Bak gördüğünüz gibi eşitledi burada sağ tekeri. Şimdi tam sağa kıracak. Direksiyonu tam sağa kırıyor. Tam sağa kırıyor. Aynalardan kontrol ediyor. Rahat bir şekilde giriyor gördüğünüz gibi. Bitti. Tamam çık. Sırada bekleyenler var. Biraz sıfıra sıfır girmek de önemli sınavda da. Çok şey yapmıyorlar gözetmenler.
Adam şoka girdi arkadaşlar. Bu adam, bu çocuk diyor nasıl arabayı bu kadar hızlı kaldırıyor falan. Çünkü bizim taktiği bilmiyor. <laughs> Evet.
Şimdi dur bekle kanka, L park yapacak. Ha yok, o ileride yapıyor.
Aynen, biz şurada hemen L parkımızı yapalım. Arkadaşlar L parkta yapmanız gereken tek şey yani hislerinize <laughs> güvenmek. Ben bunu tamamen hislerime şöyle bakıyorum. Aynamıza bakıyorum. Aynam eğer şey görüyorsa, taşı görüyorsa, orada bir taş var ya mesela, onu görüyorsa hafiften geliyorum geri geri. Bakarak geliyorum. Aynama direksiyonu kırıyorum. Bu şekilde baktınız yani tamamen taşa baktım sadece. Oradaki taşa baktım. Onu bir araba olarak düşünün. Sonra karşıya bakıyorum arkadaşlar. Düzse aracım, diyorum ki bu araç düz. Sonra geri geliyorum. Dikiz aynasından arkadaki nesneye, ağaca, taşa yakınlığıma bakıyorum. Yani onu nasıl ayarlıyorum? Arkadaki aracın Ön tamponu var ya, onun biraz üstünü geçtiğim zaman bırakıyorum arabayı. Fazla yanaşmama gerek yok.
Bir de Barış genelde burada, tamam mı? Benim de mesela karşılaştığım sorunlardan biriydi mesela. Biz kurstaydık. Buradan çıkamıyorlardı. Hep o dubaya vuruyorlardı. Onun da kolaylığını sağlar mısın? Gösterir misin?
Arkadaşlar oradan çıkarken aynı girdiğiniz gibi. Bakıyorum sağıma soluma, kimse yok. Hafif saldıktan sonra şu seviyelerde, yani şu seviyelerde dediğim duvaya mesafem yani yaklaşık 1,5-2 metreyken kırmaya başlıyorum. Dönerken yani şu aynadan da yeri kontrol edebilirsiniz. Yani arkadaşlar görüyorsunuz zaten çarpmayacağımı görüyorsunuz. Herkes de bunu anlıyor. Çarpacağını anlıyorsan durursun, bir daha geri gelirsin, çıkarsın. Bitti bu kadar.
Tabii öyle bir hakkım var.
Yani
Ya da şey yapabilir misin Barış? Boş, hafiften boşa alıp direksiyonu kırabilir misin?
boşa alıp direksiyonu kırarsan yine öne gidersin kardeşim. Geri gelmen lazım. Eğer kurtarmıyorsa geri geleceksin. Başka bir yöntemi yok.
Yok, direkt o ilk başta anlattığımız gibi çıkışı da diyorum. Yani biraz acemilik varsa mesela bazı arkadaşlar gaz ayarını yapamıyor. Oraya çıkarken fazla gaza basıyor.
Yani boşta da çıkabilirler. Bayır aşağı olduğu için gider.
Aynen, boşta biraz daha rahat oluyor.
Aynen. Bu şekilde. İstersen şurada bir dış çekimde L parkı göster arkadaşlara. Ama bu sefer yine çok yakın girdik.
Biraz dur.
O gelene kadar ben park ederim.
Gördüğünüz gibi aynalara bakıyor arkadaşlar. Ondan sonra kırmaya başlıyor. Tabii Barış biraz sonda kırdı. Ve stop ettirdi. <laughs> Bu gerçekten güzel bir park yaptı. Ya burada da bazı işaretler veriyor. Bak mesela burada şu işareti vermişler arkadaşlar. Adam geliyor tekerin üzerine buraya kadar dur diyor. Ondan sonra diyor sağ kır falan diyor. Ama gerçekten bundan daha çok mantıksal öğrenmeniz lazım. Çünkü ehliyet aldıktan sonra gerçekten park ederken zorluk yaşıyorsunuz.
Yani iki aracın arasında park etme yöntemi dediğim gibi arka teker, yani sizin sağ arka tekeriniz diğer aracın benzin deposuna falan gelmiş denk geliyor. O civarlarda. Ben de bunu deneyerek öğrendim. Yani her zaman da bu sistem tutuyor yani. Sağa sola dönerken yine kontrol ediyoruz. Arkadaşlar istop ettirdim fark ettiyseniz. <laughs> Yani oluyor öyle şeyler. Yani çok kasmanıza, ben istop ettirdim arabayı, böyle bir şey nasıl olur falan, hani kullanamayacak mıyım araç gibi düşünmenize gerek yok. Olabilir. Orada biraz ben erken kırdım. O yüzden şey oldu. Biraz daha öne gitmem gerekiyordu. Aynaya bakmadım. Ayarlayamadım. Ondan sonra kendimi düzlüğümü ileri gittim. Biraz daha geri geldim. Öyle ayarladım. Mesela şurada da bir bayırda araç kaldırmayı gösterip videoyu sonlandırabiliriz arkadaşlara.
Arkadaşlar bayırda araç kaldırmak yani aslında hiç zor bir şey değil. Aracınız geri gitse de sorun değil. Yani geri kaçsın ama çok fazla kaçarsa bu sefer sıkıntı oluyor. Arkadaşlar yine aynı şekilde aracımızı 1'e takıyoruz. 1'e taktıktan sonra bu sefer hani gaza basıyorduk ya, o sistemi unutun. Bayırda önce debriyajdan ayağımı çekiyorum. Debriyajdan ayağımı çektikten sonra gaz verdiğim anda aracımı geriye kaçırmadan rahat bir şekilde kaldırıyorum. Sonra yavaşça debriyajdan ayağımı çekiyorum.
Debriyaj ayarını yapması lazım başta kalkarken.
Debriyaj ayarını şu şekilde gösterelim onları da arkadaşlar. Ayağımı göstereyim. Şöyle kamera şeyler uğradı. Arkadaşlar bakın. Debriyajdan ayağımı biraz çekiyorum. Biraz yani aracınızın rolantisine göre ayarlıyorsunuz bunu. Çektikten sonra gaz veriyorum hemen. Bak istersen burada ben arabayı 7000 devre çıkartayım. Araç yavaş gider. Çünkü rolantide. Ama debriyajdan çekmeye başladığım zaman araç hızlanmaya başlar. Anladınız mı mevzuyu? Yani şu şekilde. Frende ayağım. Debriyajdan çekiyorum. Araç rolantide. Bakın rolantiye aldım. Gaz veriyorum. Araç geri gitmiyor. Ama çok da ileri gitmiyor. İstediğiniz kadar gaz verin. Çünkü araç rolantide. Ama debriyajdan ayağımı çekmeye başladığım zaman bitti. Yani aracın rolantisini yakalamanız lazım. Bayırda araç kaldırırken aracın rolantisini yakaladığınız anda, yani bu ne zaman olur? Bu aracı tanıdıktan sonra yavaş yavaş yani isterseniz yani 20 yıllık şoför olun. İlk bindiğiniz araçta bir sıkıntı çekersiniz. Ne sıkıntısı olur? Yani araca alışma sıkıntısı falan gibisinden şeyler olabilir diyelim. Bu videoda burada artık yavaştan bitirelim.
İnşallah yardımcı olmuştur Barış hocamız.
Aynen, inşallah sizlere yardımcı olabilmişizdir. Elimizden geldiği kadar. Bu videoyu çekme de V12'nin fikriydi. Dedi ki arkadaşlara böyle bir yardımcı olalım. Hani ben de aynı sıkıntıları yaşadım. Onlar da yaşıyorlardır gibisinden. Evet V12, kapat videoyu.
O zaman arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Çok seviyoruz. Kendinize dikkat edin.
Esen kalın.